Charlotte
Stephen Curry 14 Mart 1988 Ohio doğumludur. Sporcu bir aileden gelir, babası Del ve annesi Sonya'dır.
more interested in
Babası Del Curry NBA kariyeri bulunan iyi bir şutör, iyi bir basketbolcudur. Stephen Curry basketbol hayatına Charlotte Christian Okulu'nda basketbol oynamaya başlayarak MVP seçilmesiyle birlikte takımını liseler arası devlet şampiyonasında zirveye kadar çıkarmıştır. Daha o zamanlar %44'lük üçlük oranı ile lise turnuvasında en iyi üçlükçülerden biri olarak tanınmaya başlamıştır. Stephen Curry lise kariyerinin ardından NCAA takımlarından Davidson Koleji'nin teklifini kabul ederek NCAA'ye ilk adımını atmıştır. Stephen Curry NCAA'deki ilk sezonunda 21,5 sayı, 4.6 rebound, 2.8 asist ortalama ile birlikte üst düzey bir performans sergilemiştir. NCAA tarihinde Kevin Durant'tan sonra maç başı sayı ortalamasında ikinci sıradadır. Stephen Curry NCAA'deki ilk sezonunda NCAA rekoru kırarak bir sezonda tam 113 üçlük isabeti bulmuştur. Bu rekor ile birlikte Tennessee Üniversitesi maçında NCAA kariyerindeki 502. sayıyı atarak ilk senesinde o rakamı geçen ilk oyuncu olmayı başarmıştır. Stephen Curry kolej liginde MVP olmuş, yani en iyi oyuncu seçilmiş ve NCAA'nin en iyi ilk 5'ine seçilmiştir.
Curry forcing up the three.
Başarılarla dolu NCAA kariyerinin ardından 2009 yılında 1. tur 7. sıra seçimi olarak Golden State Warriors takımına gitmiştir. Stephen Curry NBA kariyerine Houston Rockets maçı ile başlamış, o maçta 14 sayı, 7 asistlik iyi bir performans sergilemiştir. Fakat asıl çıkışını Monta Ellis'in sakat olduğu maçta New Jersey Nets'e karşı yapmıştır. O maçta 32 sayılık performansıyla kendi kariyer rekoruna da imza atmıştır. 2010 yılında All-Star etkinlikleri çerçevesinde Çaylaklar maçına davet edilmiş ve bu maçta Batı takımı adına çaylak yılında 14 sayı atmıştır. Kariyerinde birçok kez üçlük yarışmasına katılmasına rağmen ve NBA'in en iyi şutörü olmasına rağmen 2015 yılında sadece bir tane üçlük yarışmasını kazanmayı başarmıştır. Ondan sonraki senede takım arkadaşı olan Klay Thompson'a bu tahtı devretmiştir. Aynı zamanda 2010 yılında yılın çaylağı ödülüne çok yaklaşmış olan Stephen Curry, bu ödülü o yıl muhteşem bir performans gösteren Sacramento Kings oyuncusu Tyreke Evans'a kaptırmıştır. Daha sonra bireysel antrenmanlarla kendini çok geliştirmiş ve asıl prime dönemine adım atmıştır. Gösterdiği müthiş performans ile takımını zirveye taşıyan ve bütün basketbol severlerin beğenisini toplamayı başaran Stephen Curry, 2014-2015 sezonunda MVP ödülünü kazanmıştır. Maç başı süre ortalamasına göre en düşük süre olan MVP unvanına sahip olan Curry, MVP olduğu sezonda maç başına 32.7 dakika ortalama ile oynamıştır. Bu sezonda kendisine ait olan rekoru attığı 286 üçlükle geliştirmeyi başarmıştır. Aynı zamanda şu an NBA tarihindeki en iyi üçlük sezonlarından 3'ü Stephen Curry'e ait. 2014-2015 sezonunda NBA finalinde Golden State Warriors Cleveland Cavaliers'ı 4-2 yenmiş ve Stephen Curry NBA şampiyonluğu yaşamıştır.
Kısa tutmaya çalışarak NBA tarihinin en iyi şutörünün kısa bir biyografisini yaptım diyebilirim. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve beni geliştirmek için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.